Selamlar YouTube. Yeni bir video ile birlikteyiz. Yeni kart rallisine girdik abi. Ee, uzun bir aradan sonra Riot artık yeni genişleme paketini, startını bugün verdi yirmi Haziran itibariyle. Bayağı hype'ız. Neden? Çünkü şu an Shurima kartları yayınlandı. Piltover, Shurima bir şeyler var. Yeni bir e, tesir var ve Rengar'ın sinyalini verdiler. Rengar'ın sinyalini verdilerse dolaylı olarak Kha'Zix'in de sinyalini vermiş oluyorlar şu an. Ee, yeni açıklanan kartlara bakacağız abi şu an seriden. Ee, girişmeden önce e, kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açıp like atabilirsiniz. Her gün yeni çıkan kartlara seriden bakacağız abi. Ee, biliyorsunuz bu kart rallilerini bayağı severiz. Bayağı keyifli oluyor. Kartlar üzerine tartışmak, konuşmak. Ee, gene bu topa giriyoruz. Okey. Kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açıp like atabilirsiniz. Bir de e, kartlarla ilgili, yeni kartlarla ilgili düşüncelerinizi yorumlarda bekliyorum. Katıl butonumuzdan da var, butonumuz da var. Oradan da katılabilirsiniz. Şimdi seriden girelim abi. Sota. Sota diye bir tesir geliyor. Anlamını ne diye sordunuz. Ben de sordum kendime. Sota ne demek diye yazdım. Elverişli uygun yer, elverişli zaman, uygun durum, fırsat diye bir anlamı var. Çok anlamlı geldi bana, gelmedi. Hayatımda ilk defa duyuyorum bu kelimeyi. Şimdi neymiş? Pusu olması lazım aslında bunun ama pusu, pusuyu lurklere verdikleri için olmuyor. Neyse. Sota'ya yatmış başka bir dost birimin yoksa gizli şekilde oynanabilirler. Şimdi burada yeni bir kart oynama tarzı geliyor. Birazdan daha anlamlı gelecek hepinize. Şurada kartları da görün şöyle. Ee, kartlara daha detaylı girdiğimizde daha anlamlı gelecek. Yani şunu diyor, kartları şuradaki çalıdaki gölge kartı olarak oynayabileceksin ve kartlar ne olduğu görünmeyecek, gizli olacak. Bunlar ne demek? Gizlenmiş dost birimler iki mana bedeline sahip iki ikilik bir, e, iki ikilik bir, bir birim gibi görünüyor. Yani şu çalıdaki gölge gibi gözüküyor. Bunu nasıl oynayacağınızı birazdan anlatacağız. Gizlenmiş birimi sota bedelini ödeyerek onu esas haline dönüştürebilirsin. Şimdi bayağı karışık duruyor ama seriden giriş yapalım. Şurada ilk postadan giriş yapalım abi. Şimdi yavru paka var. Paka koruyucusu var ve şurada bir dönüşme kartı var. Bu kartlar ne yapıyor? Bu arada kedi. Pakalarda kedi görüyoruz. Ve Shurima. Shurima'da bir kedi var ve kediler e, tuzağa, pusuya yatıyor ve pusudan çıkıyor ve diyorum ki dediğim gibi Rengar'ın Riot şeyini verdi abi. Şimdi seriden şurada bakalım abi yavru pakaya. üç mana iki iki, Sota bir, Nexus vuruşu bir paka koruyucu çağırırsın. Şimdi bu, bunun mantığı şu abi. Ee, iki, şimdi bunu kapalı olarak oynamayı seçtiniz diyelim yavru pakayı. Ee, kapalı olarak oynamayı seçtiniz. Ee, iki mana harcadınız ve iki ikilik bir birim olarak yavru pakayı oynadınız. Sonra sota bedeli bir. Bir e, bedel oynayarak e, şeyi e, yavru pakayı e, şeye dönüştürebiliyorsun. Çalıdaki gölge mesela şu kartı oynuyorsun. Bunu herhalde üstüne tıklayınca oynamana izin verecek. E, ya da bunu eline verecek. Şu an tam olarak bilmiyorum bunların nasıl çalışacağını. Şöyle biraz da anlamaya çalışalım. E, Bakalım tam olarak nasıl olacak? Benim de şu an şuradaki sota bir diye mi acaba burası bir mana? Şuraya da bir bakayım. Benzer kartlar var mı? Evet tamam. Buradaki sota bedeli bir olduğu için şuradaki büyü de bir mana. Okey. Ee, şu kartı oynuyorsunuz abi. Ee, çalıdaki gölge dediği şuradaki rastgele kart yavru pakaya dönüşüyor. Ee, bunun avantajları ne? Avantaj şu: rakibiniz ne oynadığınızı bilmemiş oluyor. Kapalı, kapalı olarak oynadığınız kartın ne olduğunu bilmiyor ve oradan biraz akıl oyunlarına gidebiliyorsunuz. Fakat şunu unutmamak lazım. Ee, sotaya yatmış başka bir dost birimin yoksa gizli şekilde oynanabilir. Yani bu ne demek? Sadece bir tane çalıdaki gölge oynayabiliyorsunuz. Bir sürü çalıdaki gölge oynayıp dört beş tane gizemli kart yaratamıyorsunuz. Sadece bir yerde yaratabiliyorsunuz bunu. Mantıklı. Böyle dört beş tane kart gizlemek biraz broken olur. Yani rakibin e, ne oynadığınızı tahmin etmesi çok şey olur. E, mümkün olmaz. Ve yani bu yeni gelen standart modunda mantığı bu. Tahmin edilebilir. Karşısında counter play yapılabilir. Destelerin bulunduğu bir meta. Okey, şimdi next vuruşu bir pakka koruyucu çağırsın. Kart çok iyi aslında. üç mana iki iki korkuncu var ve bir tane iki mana üçe bir kart çağırıyor. Ee, hiç fena bir özellik değil. Ee, bu dönüşüm sinerjisinde daha yeni kartlar gelince bunlar da daha anlamlı e, olacaktır. Rengar'ın da bu tarz bir özellikle şey olduğu için e, level up olacağını tahmin ediyorum. O yüzden yavru pakayı oynayacağız. Fena bir kart değil. Burada zaten başka bir kartımız yok. Seriden devam edelim. Şuraya gelmeden önce önce bir şuradan bahsetmek istiyorum. Çünkü burada da sota kartlarımız var. Çalıdaki gölgeden zaten bahsettik. iki mana iki iki. Sota özelliği olan bütün kartları şu şekilde oynayabiliyoruz. iki mana iki iki burada balonlu avcı var. Kartlar biraz garip Shurima için. Öncelikle onu söylemek istiyorum. Ee, yani işte burada aslında şu oluyor. Bu biraz da Ixtal temasına, temasına uygun galiba. İşte böyle ormanlar, garip şeyler, Rengar, Mengar. Ama daha fazla bölge getirmeyecekleri için e, farklı temaları mevcut bölgelerin içine yediriyorlar. E, bu da Shurima'nın içine yedirilmiş. Okey. Balonlu avcı, bunun sotası üç. Bu garip bir kart abi. iki mana iki iki. Sotaya yatmış balonlu avcı ile dönüştüğümde, yani şu kartla, e, aynen şu kartla dönüştüğümde ve bunu üç mana harcamanız lazım. Bu tur karşıladığım ya da karşılandığım bir sonraki sefer düşmanın güç değeri altıya daha az, e, azsa onu zapt edelim. Şimdi bu şurada inanılmaz. Şimdi sotaya yatmış balonlu avcıyı e, elinize verdi ve bu anlık. Şimdi şöyle oluyor. Rakip saldırdı diyelim. Sotaya yatmış balonlu avcıyı hemen oynuyorsun ve balonlu avcı içinden çıkıyor. Sonra ne diyor? Ee, karşıladığına, yani rakibin saldıran birimini karşılıyorsunuz ee, ve şak diye zapt ediyor onu. Yani siz okey'e bastığınız an, e, aynen okey'e bastığınız an, bloklamaya bastığınız an rakibe hamle fırsatı vermemesi lazım diye düşünüyorum. Vuruş turuna geçiyorum. Rakibe bir tur daha veriyor mu? Onu şey yapmamız lazım düşünüyorum. Rakibe bir tur daha verir mi? Siz bu üç manlık kartı oynadınız. Balon avcıyı koydunuz. Bir tur daha verir. Tamam. Rakibe balonlu avcıya cevap vermesi için bir tur daha veriyor. Ee, ama gene de hiç fena değil. Yani rakibiniz eğer manasını bitirdiyse, bir open attack'a gittiyse böyle bir sürprize karşılaşması e, bayağı iyi. Bir de burada dediğim gibi şu rakip bu kartın ne olduğunu bilmeyeceği için ve bir sürü sota kartı olabileceği için bir sürü şeyin etrafında oynamak zorunda.
Devam edelim. Arazi azmanımız var. Kartın adıyla tipi hiç uymamış bence. iki mana üçe bir. Sotası sıfır. Ee, çağrıldığımda ya da dönüştüğümde en güçsüz düşmana kırılganlık kazandırırsın. Bu güzel bir kart. Şimdi iki mana üçe bir oynadığında gene en, en güçsüz düşmana kırılganlık kazandırıyor. Hiç fena değil. Veya bunu direkt kapalı olarak oynuyorsunuz. Ee, çal, e, çalıdaki gölge olarak oynuyorsunuz. Ee, sonra sıfır manaya şak diye çıkarıp open atağa gidebiliyorsunuz. Birbirine kırılganlık vermiş oluyorsunuz. Bu kartlardaki özellikle işte şu şeyde yavru paka da dahil ee, sürpriz potansiyeli inanılmaz. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda da yazın. Yani böyle bir şey yok gerçekten. Shurima şu ana kadar böyle sekiz bin I Q bir bölge değildi. Shurima'nın yaptığı şeyler çok dümdüzdü genelde. Ee, atıyorum işte nasıl oynuyorsun? Birim öldürüyorsun. Azirelli oynuyorsun. Bıçak çarpıyorsun. Dümdüz, anladın mı? Çok basic şeyler. Ama burada çok ilginç bir taktik, çok ilginç taktikler işin içine girecek gibi duruyor. Bayağı sardı. Bayağı bayağı sardı. Siz ne düşünüyorsunuz? Bunlarla ilgili yorumlarınızı yazın abi. Şurada birkaç kartımız daha var. Bunlara da bakacağız şimdi. Ee, önce yedi mana beş altı bir kartımız var. Büyük hayvan taciri. Biz buna manav diyoruz. Şeyci. E, büyük başçı. Al sat. Elleşmeyeceksin. Tipleri böyle görünmüyor ama genelde Türkiye'de. Oyna sotaya e, yatabilen bir kart cisimlendirirsin. Bir dost birim dönüştüğünde güç ve can değerinin iki katına çıkarsın. Bu kart oynanmayacak büyük ihtimalle. Çok büyük konuşmak istemiyorum. E, ama genelde bu tarz kartlar oynanmıyor. yedi mana beşe altı. Eyvallah, oynadığında bir tane kart cisimlendiriyorsun. yedi mana da çok önemli mi? Değil. E, bir dost birim dönüştüğünde yani yedi mana bunu oynayacaksın. Sonra birimler dönüştüreceksin falan. Bilmiyorum. Fazla yavaş gibi geliyor. Mesela bunu beş manada falan board'a inebiliyorsak beş veya altı manalarda çok daha mantıklı şeyler olabilir. üç mana iki ikiye bakalım. Bu arada Anura ve Vrak bu genişleme paketimizin yüzü. Ee, direkt poster kızı diyebiliriz. Ee, ne yapıyormuş bakalım. Anura ve Vrak oyunda diğer dost birimlerden farklı alt tipe sahip dost birimlerin bedeli... Okey, tamam, troll. Oyundaki diğer dost birimlerden farklı alt tipe sahip dost birimlerin bedeli biraz azalır. Şimdi oyunda örnek veriyorum, neyim var? Sürüngenim var. Şimdi oyunda sürüngenim var. Atıyorum kedilerin bedeli biraz azalıyor. Evet. Fakat bir tane kediyi oynadığın an artık kedilerin de bedeli biraz azalmıyor. Doğru anlıyorum değil mi? Oyundaki diğer dost birimlerden farklı alt tipe sahip. Tabii oyunda olmaması lazım. Aynen. Yani bunu oynadığınızda zaten sürüngenlerin bedeli azaltmıyor. Bir tane kedi oynadığınız zaman ondan sonra kedilerin bedeli azalmıyor. Köpek oynadığınız zaman da yani aslında çok iyi bir kart değil. Hiç iyi bir kart değil. Ama biraz görmemiz lazım. Şimdi böyle bir özellik yapmışlar ve bunu kapak kızı yapmışlar. E, bu ablayı. E, bunu bir değerlendirmemiz lazım. O yüzden çok hard bir yorum yapmayacağım. Oklu Kirpi bu kart ben. Bu arada bu kartın <laughs> Bu kartın mental G G abi. Yavruları da almış şöyle. Bu kart bayağı güzel. Ee, bu oyunda bir dost birim dönüştüğünde bana artı bir artı bir kazandırırsa. Bunu yanlış anlamayın. Her dost, her defa dost birim dönüşünde değil. Bir defa. Yani bu kart iki mana ikiye üç oluyor. Neden üçe üç olmuyor? Hiç anlamadım. Bu kart çok rahat üçe üç olabilir ve dengeli olur. Oklu kirpiği, yani bu kart oynanacağını pek sanmıyorum. Evet, fena durmuyor stat olarak. Yani ikiye üç oluyor. Bir mana ikiye üç. Günümüz metasında ne kadar iyi? Çok da iyi sayılmaz. Ee, Oklu kirpinin artwork'ü efsane. üçe üçe dönüşecek şekilde bufflarlarsa muah, mükemmel. Efsane. Bir de çalı kontrolümüz var. Bir mana Sota'ya yatabilen bir kart cisimlendirsin. Şimdi bu efsane, bu Sota olayı e, inanılmaz kafama yattı. Mesela bunu oynuyorsun. Bu arada Shurima'ya bir şeyler yaratma, oluşturma gibi. Şurim, şunu da söylemek istiyorum. Shurima'ya tamamen şu ana kadar hiç görmediğimiz bir oyun tarzı geliyor. Bu çok net. Shurima hiçbir zaman böyle bir oyun tarzına sahip olmadı. Ee, bu arada bak şurada Piltover. Bir tane Piltover kartı yayınladılar. Diğer her şey Shurima değil mi? Aynen. Onur ve Vra böyle araya serpiştirdiler. Bir tane Piltover. İlginç. Shurima'nın, ben şunu çok net söyleyeyim. Shurima ilk çıktığında broken ötesiydi. Oyunun en güçlü bölgesi falandı. Şu an yok edildi. Bayağı kötü durumda. Ve tamamen şu anki sinerjilerinden bağımsız, farklı, fresh bir şeyin gelmesi beni heyecanlandırıyor. Beni bayağı heyecanlandırıyor. Şimdi kartlar bayağı güzel. Ee, kartlar tertemiz. Değerlendirecek olursak bütün sota kartlarına beş veriyorum. Direkt Shurima'ya yeni bir şey kattıkları için şuraya full beş veriyorum. Şu ana kadar bir, iki, üç tane sota kartımız yayınlandı. Ee, şuradaki kartlarda iyi puan vermiyorum. Çalı kontrolü hariç. Çalı kontrolü efsane neden? Buradan hem bir tane sotaya yatan kart cisimlendiriyorsun. Rakip onun ne olduğunu bilmiyor. Onun için bir sonra da çalıdaki gölge oynuyorsun. Rakip onun ne, ne olduğunu bilmiyor. Ve büyük ihtimalle bir sürü, yani sota kartları genelde ucuz manalarda. Zaten şöyle bir şey var. Ee, sotaya yatan kartı direkt iki manaya oynuyorsun her zaman. Yani buradan çekeceğin her kartı iki manaya oynayacaksın. Oha. Bu bayağı iyi bir şey. Aynen yani üç manaya birim oynuyorsun. Ne olduğunun önemi yok. Ha, sonra sotasından çıkarırsın. Manasını harcayarak. Wow. Okey, bu, bu iş bayağı iyi olacak. Bu iş bayağı iyi olacak. Okey. Ee, burada yavaştan bitirelim abi. Kartları da değerlendirdik. Ee, siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin. Dediğim gibi yeni bir kart sezonundayız. Ben inanılmaz hype'ım. Bunların hepsine çıktıkları gün bakacağız abi. Rengar gelene kadar Rengar'a hype'ız ve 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 Kha'Zix. Rengar, Kha'Zix. Kha'Zix'i nereye koyacaklar? Hiç bilmiyorum. Rengar'ı Shurima'ya getirecekler gibi duruyor bu şekilde. Rengar başka nereye gelebilir diye düşünüyorum.
Hiçbir yere gelemez ya. Yani Shurima dışında hiçbir yere gelemez. Ionia mümkünatı yok. Bel Noxus belki. Ama sanmıyorum. Kha'Zix'i nereye getirecekler o zaman? Okey, tamam. O zaman bugünün sorumuz da bu olsun. Rengar Shurima'ya geliyorsa Kha'Zix hangi bölgeye gelmeli abi? Shurima hariç. Yani bence Shurima'ya gelmesi lazım. Hiçlik gene Shurima ile alakalı. Ama yani aynı bölgeye iki tane şampiyon getirirler mi? Çok sanmıyorum. Ee, hem Rengar hem Kha'Zix'i. Bakalım. Okey. Yorumlarda belirtin. Ee, buraya kadar izleyen herkese çok teşekkürler. Ee, abone değilseniz abone olup bildirimleri açıp like atabilirsiniz. Ee, aşağıda yorumlarınıza düşüncelerinizi belirtin abi. Katıl butonumuzdan da, butonumuz da var. Oradan da katılabilirsiniz. Ee, yirmi altısına kadar her gün yeni kart yayınlanacak. altı gün boyunca hepinizi burada görmeyi bekliyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın. Bay bay.